Arkadaşlar bu benim yeni modelim. Ben bundan sonra bununla dolaşıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ee, bu tip maskelerin korumadığı konusunda çeşitli söylentiler var. Sakın aldanmayın, inanmayın, kullanın. Dışarıdan gelebilecek olası virüsü az ölçüde de olsa tabii ki engelleyecektir. E, mümkünse profesyonel maske takın ama on yıllık maskeleri iki yüz elli üç yüz liraya sattıkları için artık tabii biraz alma gücümüz de düşmüş oldu. E, bu durumda bu tip maskeleri elbette kullanabilirsiniz. Hadi diyelim tutmadı. Ne olacak? Ya sizde varsa? Sevdiklerinize de zarar gelsin ister misiniz? Yani aman bende varsa herkeste olsun mu dersiniz? Sizde varsa öksürürken korur, hapşururken korur, öyle değil mi? Yani bu maskeleri artık alışkanlık haline getirmemiz şart diyorum, bu bir. İkincisi, ne yapıyoruz? Kesinlikle dışarıda bir işimiz var, çalışıyoruz. Evimize geldikten sonra mümkün olduğu kadar temizliğimize dikkat ediyoruz. Kıyafetlerimizi çıkarıyoruz, yeni kıyafetler giyiyoruz. Evimize de o virüsü taşımıyoruz. Özellikle el temizliği. El temizliğine çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Artık çatal bıçak kullanmayı da alışkanlık haline getirmek zorundayız. Sokaktasınız, e, ellerimizi yıkayabilme gücümüz yok, imkanımız yok. Ne yapıyoruz? Hiç değilse kolonya. Elim, yanımızda kolonya taşıyoruz. E, antibakteriyel jeller var, onları kullanıyoruz. E, ellerimizi dezenfekte ettikten sonra temiz bir mendille tekrar üstünden geçiyoruz ve o mendili kesinlikle atıyoruz. Ha, çok mu utanıyorsunuz bu maskeyi takmaktan? Ne var utanacak anlamadım. Ben toplu taşım kullandım az önce. Metroya bindim. Ne yapacağım? Ya bende varsa? Hadi başkasındaki virüsü korumadı diyelim. Ya bende varsa? Ya ben başka insanlara geçirsem? Bence bu benim insani görevim. İmkanımız yok mu? Ya da hoşlanmadınız mı bu maskeden? Elinizde mendille geziyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra elimizde mendille geziyoruz. Ve bu mendil, e, tek kullanımlık. Olası bir öksürük, hapşuruk anında ağzımızı kapattık ve attık mendil. O da mı yok? Elimize hönkürmüyoruz. Neden elimize hönkürmüyoruz? Birisiyle merhabalaştığınızı düşünün. Var olan virüs başkasına çok kolay geçmiş oldu. Öyle değil mi? Ne yapıyoruz? En kötü olasılık. Ceketinizin içine mi öksürürsünüz? Şöyle kolunuzu kapatıp dirseğinizin içine mi öksürürsünüz? Lütfen bu konularda çok duyarlı olalım. Ekstra, e, sirkenin de mikrop öldürme gücünü hatırlatayım. E, elma üzüm sirkesi diye ayıramıyorum. Onu araştırırsınız. Ama, e, üzüm sirkesinin biraz daha etkin olduğu söyleniyor. Kıyafetlerimizi, evimizi sirkeyle temizleyebiliriz. Yani yıkama suyuna veya temizlik yaptığımız suyumuza bir miktar sirke koyabiliriz. Bu da etkindir. Sonra, e, vücuttaki bakteriyi de öldürmesi açısından sirke çok fazla kullanılır. Hatırlarsanız sirkeli suyla son durulma suyu yaparlardı zamanında insanlar. Onu boşuna yapmazlardı. Adamların vardı bir bildikleri.
E, sirkeli su içebilirsiniz. Hem zaten e, diyet konusunda da size yardımcı olacaktır. Yağ yakımına yardımcı olacaktır. Sirkeli suyu içmek e, son derece faydalıdır. Başka faydaları da var. Araştırırsınız. Bu şu anki konumuz değil. Ve bağışıklık sistemimizi son derece güçlü tutmamız gerekiyor. Bağışıklık sistemimizi nasıl güçlü tutarız? Ekstra gıdalar, vitamin hapları falan filan onları geçin. Ekstra gıdalar ve mikroplara karşı korunma yöntemleriyle. Ee, mesela zencefil çok iyidir bağışıklık sisteminde. E, polen, arı sütü, dışarıdan gelebilecek olan tehlikelere karşı kendimizi bu yöntemlerle başta temizlik olmak üzere koruyoruz. Ama lütfen şunu alışkanlık haline getiriyoruz. Vallahi ben artık böyle dolaşıyorum. Size de tavsiye ederim. İllerimizde olmayabilir ama ben şu an İstanbul'dayım ve çok sağlam kaynaklardan. E, hatta Etfal Hastanesi, hastane ismi de vereyim. Dün gece bir koronavirüsü vakasıyla hastaneye bir kişi gelmiş. Yani söylendiğine bakmayın, ciddi bir şekilde koronavirüsü var Türkiye'de. Neden saklanıyor bilmiyorum. Ama dün gece Etfal Hastanesi'ne virüslü bir arkadaşı taşıdıklarını birinci ağızlardan duydum. Buna dikkatinizi çekiyorum. Yani Türkiye'de yok denen virüs var. Altını çiziyorum. Onun için o şahısların kiminle temas ettiği, hangi araçları kullandığı, hangi toplum araçlarından kimlere bulaştırdığını bilmiyoruz. Bu yüzden başta temizlik olmak üzere kendinizi mümkün olduğu kadar koruyun. Var olası sizde olan virüsü başkalarına bulaştırmamak için de bu tip maskeler ve lütfen mendiller kullanın. Hapşuruk, tıksırık vesaire gibi durumlarda dışarıya atılmış olan virüsler havada arkadaşlar üç saat asılı kalıyor. Bunu çoğumuzun bildiğini tahmin ediyorum. Yani ben bu yoldan geçerken üç saat önce virüslü bir arkadaşın haksırığının, tıksırığının partiküllerine hop erişebiliyorum. Onun için yürürken de bu maskeyi öneriyorum. Henüz aşısı da keşfedilemedi. Bir, ikincisi tedavisi yok. Siz bilirsiniz. Yine de sağlıklı günler diliyorum. Çok yakın birinci ağızdan bir hastaneye koronavirüslü olduğu tespit edilen, bir de tespit edilemeyenler ve şu anda kuluçka döneminde o virüsü taşıyanlar var. Tespit edilebilen tesadüfen bir hastanın o hastaneye getirildiğini birinci ağızdan duydum. Yani şu anda o hastanın temas ettiği kişiler, temas ettiği yerler ve benzeri hallerde bulaştırdığı insanlarda da şu anda o virüs var. Ve Adana, Elazığ, İstanbul, Ankara değil.
İnsanlar seyahat halindeler. Kargo dediğimiz durumlar var. Tamam, virüs, bakteri cansız bir ortamda yaşamıyorlar ama siz hücre taşıyan insanlar olarak o virüse, o bakteriye temas ettiğiniz anda o sizin vücudunuzda yaşamını sürdürüyor. İşte bilmem kaç yüzyıl önceki yok olmuş, sonra tekrar var olan hastalıkların bilmem kaç yüz, elli altmış yıl sonra tekrar var olmalarının sebebi bu. Onu hatırlatmak isterim. Sana China Market. Abi çıkın hayatımızdan ya. Ürünlerinizi sattığınız yetmedi. Sağlığımıza kadar girdiniz. Amerika'nın bir oyunu olmadığını düşünsem yemin ederim sırf bize maske satmak için bu hastalığı yaydıklarını bile düşüneceğim yani. Zamanında az söylemediler. Çin malı ürün almayın. Önünü kesin, yerli malına yönlendirelim halkımızı diye. Kim dinledi abi? Hiçbirimiz. Al şimdi sana China ve koronavirüsü. Fareleri, köpekleri yiyin gari. Al sana ciciş bir köpek. Bu seni yemezse sen onu yersin. Kuzum. Ne arıyorsun sen bakayım? Ot yiyor abi. Karnı ağrıyor çocuğun. Resmen ot yiyor. Karnın mı ağrıyor senin? Aynen ot yiyor. İyi hadi bakalım, sana afiyet olsun. Biz et yiyelim, sen otla. İnsan. Hangimiz insan? Bu arada Made in China. Uygur Türklerine yaptıklarınızı asla unutmayacağız. iki bin yirmi ve sonrası herkesin, her bireyin ve her toplumun yaptıklarının cezasını göreceği, yaptıklarından sorumlu olacağı yıllar. Aa, virüsle ilgili hatırlatmayı unuttuğum bir şey daha var. Ee, bol bol yudum yudum su içiyoruz arkadaşlar. Mideye indikten sonra yaşayamıyor. Mide asidiyle birlikte yok oluyor. Devamlı boğazımızı, gırtlağımızı, ağzımızı, dilimizi ıslak tutacağız. Bol bol su tüketeceğiz. Bir de ben kestane aldım. Bağışıklık sistemi diyorsak eğer ve C vitamini çok önemli. Narenciyeler, portakaldır, limondur. Mümkün olduğu kadar tüketiyoruz. Fakat kestanede de çok fazla C vitamini yüklü arkadaşlar. Mevsiminde de yeşil biber tüketebilirsiniz. Oldukça fazla C vitamini olan sebzeler. Maskeli iki turist kız. Bu manzaraları görmek güzel.
Metroda da gördüm birçok insan. Yani çekinmeyelim arkadaşlar. Takalım şu maskeleri. Hayvanların ağızlıksız, tasmasız ve kafessiz gemilere bindirilmesi yasaktır. <laughs> Şimdi hangimiz hayvan, hangimiz insan? Hepimiz tasmalıyız. Kafesler içerisinde yaşıyoruz. E, ağızlıklarımız da var artık. Aha. Sonunda köprüye uzaylılar düşüyor. Söndü yala. Uzaylıların da mumunu söndürdük. Türk bayrağı eşliğinde Dolmabahçe Sarayımız. Neden Kız Kulesi'ni çekiyorum? Çünkü nostalji yapıyorum. Kestaneyi görünce aklıma geldi. Zamanında Kız Kulesi'ne karşı kestane yediğimiz milattan önceki tarihler. Şimdi de aynını yapabilirim. Yanımda kestane var ve karşımda Kız Kulesi. Koronavirüsüne geri dönüyoruz.
Rahat yani.
Göğüs ağrınız varsa öksürükle birlikte derhal bir sağlık kurumuna mutlaka başvuruyorsunuz. Çünkü grip gibi, grip enfeksiyonu gibi belirtiler gösterirken birden zatürre ile çok benzer bir hale dönüşüyor bu virüsün göstergeleri. Yani zatürreden canınızın yandığını düşünebilirsiniz bile. Artık birçok yer bar, kafe bar olma özelliğini yitirmiş. Her yerde futbol maçı var. Yani adamlar ekmek derdinde, yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz her mekanın <laughs> her mekanın ekranında futbol maçı var. Ekmek aslanın midesinde, yapacak bir şey yok. Müşteri lazım. Abi her şey iyi güzel de mekanda bir şeyler içerken nasıl maske takacağız? <laughs> İşte onda sıkıntı var. Bir tek onda sıkıntı var. Ben kuaförün tenhasını severdim. Şimdi artık mekanların da tenhasını sevmek zorundayız. <laughs> Ona göre dikkat. Tenha ama benim aradığım müziği yapan bir mekan arıyorum. Bakalım bulabilecek miyiz? İnanılmaz. Bütün sokaklar mekan olmuş. Ama türkü bar arıyorsanız, türkü kafe, türkü barlar direkt Taksim'e arkadaşlar. Alternatif istiyorsanız Kadıköy. Ha, burada da buldum bir Yeşilçam.
Yeşilçam Sokağı. <laughs> Merhaba, afiyet olsun. Abi ben bugün yürüdüğüm kadarının beşte birine haftada iki gün yürüsem var ya fit olurum, fit. Ama özlemişim sokaklarda yürümeyi, o ayrı. Vallahi İstanbul'dan bahsediyoruz. Gez gez bitmez. Müsaitzade Celal sahnesine geldim. Arkadaşım İbrahim Can oyununu izlemeye geldim. Tatlı Kaçık. E, bu arada ben konumdan çıkmıyorum. <laughs> Geziyorum. Arkadaşlarımı ziyaret ediyorum ama konumdan çıkmıyorum. E, az önce bir tabelada ellerinizi en az yirmi beş otuz saniye kadar bol su ve köpükle yıkayın demiş. Bu yine koronavirüsüyle ilgili. Siz tabii bunu yaparken suyu boşa akıtmıyorsunuz değil mi? Ellerinizi yıkarken, ellerinizi sabunlarken o sabunlama esnasında çeşmelerimizi kapatıyoruz. Sabunlamamız bittikten sonra çeşmemizi tekrar açıyoruz ve bol suyla duruluyoruz. Suyu heba etmiyoruz. Teşekkürler. Ben şimdi yavaş yavaş oyuna geçiyorum. Az önce yemek yedim, kredi kartıyla ödedim. Hemen aklıma geldi. Bakteri ve virüslerin en çok toplandığı alanlar malum. Kredi kartı, o slip makine, laptoplarımız, bilgisayarlarımız, telefonlarımız. Bu konularda da hijyene dikkat edersek biraz daha önlem almış oluruz diye düşünüyorum. Hatırlatmak istedim. Gez gez bitmez. O kadar çok yer anlatabilirim ki size. Ben bugün uğradım bir takım, hepsini de değil, bir takım yerleri size anlatmaya çalıştım. <laughs> Koronavirüsüne karşı savunma mekanizmamızı oluşturacak şekilde. Maksat aslında oydu. Gezerken de nasıl tedbirli olabilirizdi. Eh, şimdilik benden bu kadar. Ben yoruldum. Dinlenmeye geçiyorum. Sevgiyle, sıhhatle kalın.